Herkese merhaba. Bugün sizlere Porsche markasının yeni elektrikli Cayenne ve elektrikli Cayenne Turbo modellerini tanıtacağım. Porsche tam elektrikli bir model gamına doğru adım adım ilerliyor. Otomobil üreticisi iddialı planından bir miktar geri adım atmış olabilir. Ancak bu haliyle bile rakiplerinden bir adım önde olmakta kararlı. Bu sebeple Alman üretici elektrikli ailesine ikinci bir SUV ekliyor. Tarihin en güçlü Porsche'si olan yeni Cayenne Elektrik. Yeni Cayenne lansman döneminde iki farklı versiyonla satışa sunulacak. Standart versiyon Cayenne Elektrik adını taşırken daha güçlü versiyona bir kez daha turbo takısı eklenecek. Daha güçsüz versiyon iki elektromotorlu düzeni ile 408 beygir güç taşıyacak ve Launch Control ile 435 beygirin tamamından yararlanırken 835 Nm tork üretecek. SUV 0-100 km hızlanmasını 4.8 saniyede tamamlayıp saatte 230 km azami hıza ulaşabiliyor. Cayenne Turbo Elektrik ise sürüş sırasında düzenli olarak 857 beygir güç sunan heybetli SUV Launch Control sırasında 1156 beygir güç ve 1500 Nm tork değerlerine ulaşıyor. 0-100 km hızlanması 2,5 saniye sürerken 200 kilometreye ulaşmak için 7.4 saniye sürüyor. Bu kadar gücü yalnız bırakmamak adına Cayenne Elektrik'te 600 kW'lık rejeneratif güç sistemine yer veriliyor. Porsche günlük sürüşlerde frenlemenin yaklaşık %97'sinin elektromotorlar ile sağlanacağının da altını çiziyor. Yine de daha sportif sürüşlerde ayağınızın altında opsiyonel seramik kompozit fren disklerine sahip olabilirsiniz. Cayenne Elektrik'in tanıdık ve ilgi çekici bir sürüş deneyimi sunması bekleniyor. Şasi her iki modelde de standart olarak Porsche'nin aktif süspansiyon yönetimi sistemi ile desteklenmiş. Turbo müşterileri Porsche'nin Torque Vectoring Plus sisteminden faydalanırken her iki araçta da hareketli arka aks ve Porsche'nin Active Ride sistemleri opsiyon olarak sunuluyor. Active Ride şu anda Taycan ve Panamera'da bulunabiliyor. Bu, normal ve heyecanlı sürüş sırasında hissettiğiniz vücut hareketlerine karşı koymak için tasarlanmış bir süspansiyon sistemi. Active Ride ile donatılmış bir Porsche, hızlanma veya frenleme sırasında hissettiğiniz burun kaldırma ve dalışın yanı sıra viraj alma sırasında hissedilen yan yana hareketleri de azaltıyor. Cayenne Elektriğin tabanını kaplayan 113 kWh kapasiteli batarya paketi bulunuyor. 8 voltluk bir mimariye dayanan bu sistem 400 kW'a kadar DC şarj hızlarını destekliyor. Yüksek hızlı istasyonlarda %10'dan 80 şarjı sadece 16 dakika sürüyor ve WLTP döngüsünde 642 ile 623 km menzil vaat ediliyor. Porsche'nin açıklamasına göre uyumlu şarj istasyonlarında 10 dakikalık şarjla araca 320 km menzil eklemek mümkün. Bu değerlere ulaşmak için şarj cihazının en az 850 volt ve 520 amper sağlaması gerekiyor.
İşin ilginç kısmı Cayenne Elektriğin isteğe bağlı bir kablosuz şarj sistemi ile sunuluyor olması. Garajınıza önceden monte edilen yerdeki bir plaka sayesinde gerekli opsiyona sahip Cayenne modelleri 11 kW'a kadar şarj edilebiliyor. Cayenne Elektrik, Macan Elektriğe oldukça benzeyen modern bir tasarım diline sahip. Arka kısım yuvarlatılmış, ön kısım normal Cayenne'den daha hareketli çizgilere sahip. Fakat araç tam bir Porsche SUV gibi görünüyor. Tanıdık detaylar her köşede karşımıza çıkıyor ve ne yazık ki belirli açılardan yoldaki diğer araçlara benzemesine sebep oluyor. 5 metrenin hemen altındaki 4.99 metrelik gövdesini 1.98 metre genişlik ve 1.67 metre yükseklik ölçüleriyle birleştiren Cayenne Elektrik, 781 litrelik bagaj alanını koltuklar yatırıldığında 1588 litreye yükseltebiliyor. Ayrıca ön kaputun altında 90 litrelik ek bir saklama alanı daha bulunuyor. Aracın içine geldiğimizde ise Cayenne Elektrik tam anlamıyla bir Porsche eseri gibi görünüyor. Sürekli büyüyen ekran alanına rağmen otomobil üreticisi hala markayla uyumlu bir kabin sunmayı başarıyor. Gösterge paneli 14.3 inçlik bir OLED ünitesi. Ortada multimedya ve klima kontrollerini birleştiren kavisli bir OLED panel var. Opsiyonel olarak 14.9 inçlik bir yolcu ekranı da mevcut. Temel model için memleketi Almanya'daki fiyat listesi 105.200 Euro'dan ve Turbo için 165.500 Euro'dan başlıyor. Aracın Nisan ayında Türkiye'ye giriş yapması planlanıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.